Burası kolay. Burası kolay. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kaz oyununun ikinci bölümünü çekiyoruz. Videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim. Arkadaşlar en son e, <clears throat> çiftçide kalmıştık yine. Şimdi çiftçiye gidiyorum. Oraya girmek için şunu şey yapıyorduk, çekiyorduk. Tamam. O gelsin, kapıyı açsın. Tamam, bekliyorum. Nerede kaldı çiftçi? Hah, geliyor. Tamam. Ay, ne geliyorsun yanıma yanıma öyle? Allah'ım yarabbim. Tamam, girdik. Bahçeye geri zaten yapmıştık arkadaşlar. Şimdi görevlerimize bakalım. Ee, tırmığı gölün içine kadar sürükle diyor arkadaşlar. Bunu yapabilir miyiz bilmiyorum. Çünkü bu tırmığı diyor arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağımızı tam olarak bilmiyorum. O yüzden öbür görevleri yapacağım arkadaşlar. Piknik yap, yap diyor. Piknik örtüsüne şunları getir diyor arkadaşlar. En, sandviç, elma, bal kabağı, havuç, reçel, termos, radyo, piknik sepeti diyor. Tamam. Varız. Sandviç. Tamam, sandviç zaten oradaydı. Elma. Bakayım. Elma burada mı? Heh, bakın elma burada. Ha, ben dışarıya nasıl çıkacağım ondan sonra acaba? Şu kapı açık değil ama değil mi? Açık mı kapı? Kapı açık mı? Kapı açık. Kapı açık. <laughs> Evet, kapı açık. Şimdi gizli gizli o gitsin. Başka şeylerle ilgilensin. Ben de şu elmayı çalayım. Koş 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 koş. Tamam. Piknik örtüsü neredeydi? Bu değil mi? Yok. Bu değil arkadaşlar. Elma burada varmış ya. Tamam. Piknik örtüsü nerede arkadaşlar? Piknik örtüsü. Piknik örtüsünü bir arayalım bir. Piknik örtüsünü bulamadım arkadaşlar. Ay. Piknik örtüsü burada. Elmayı koydum. Sandviç diyordu, bir tane yeter herhalde.
Ha, onu da koydum. Sepet diyordu. Sepeti çekelim. Tutamadım sepeti. Eğilip tutayım. Getiriyorum. Tamam, sepeti de getirdim. Arkadaşlar bal kabağı diyordu. Bal kabağı. Bal kabağı alayım. Kapı açık değil mi? Tamam. Kapı açık. Bal kabağı diyordu. Bal kabağını hızlı bir şekilde götüremem ama. Mümkün değil yani. Nerede? Ee, ne bakıyorsun? Buna bakmayı kes. Orada mı? Sorun olur mu? Of, gördü. Bir şey, sen başka bir şeyle uğraşırken ben bunu bir tane daha bunu da tutsam ne olur? Ne yapıyorsun? Bir o tarafa bir o tarafa gidiyorsun. Sakin ol. Sakin ol. Tamam, başka ne diyordu? Termos. Termo. Ya, termos diyordu arkadaşlar. Bu. Tamam, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam, sakinim. Ee, termosu ben kesinlikle alacağım. Arkadaşlar reçel de diyordu bakın. Reçel de diyordu değil mi? Bu tarafa gideyim. Görmüyor. Görmüyorsun değil mi onu? Görmüyor ki. Tamam, sen bir git. Git sen. Bir dakika, ben bunu tutsam ne oluyor şimdi? Görüyor musun? Görmüyor. Görmüyor işte. Reçel. Reçele neden bakıyorsun? Şey ben o balkabağını nasıl götür- götüreceğim şimdi ya? Şu balkabağını nasıl götüreceğim? Termosu alayım. Sen balkabağıyla uğraşırken ben termosu alacağım. Ya da reçeli alayım. Sen balkabağıyla uğraşırken. Balkabağıyla uğraşırken herhalde reçele bakmazsın. Tam bakmadı. Ben gidiyorum o zaman. Tamam, reçeli de koyduk.
Şimdi ne yapalım? Ay. Bu ne? Kapandı mı şimdi? Ben açamıyor muyum bunu? Uf, açamıyorum. Tam bir daha açmam, açtırmam lazım. Bana gelme. Açtı kapıyı. Ve ilk bana açıldı. Tamam. Bir daha girdik. Şimdi termos. Bir dakika, bir şey yapacağım ben. Ne yapacağım biliyor musunuz? Her şeyi oynatacağım ki o bana karışmasın, ben her şeyi götürebileyim şöyle. Bak kabağın hepsini oynattım. Her şeyi oynattım. Reçel nerede diyor şimdi. Reçelim nerede diyor. Sen bal kabağınla uğraş. Belki bal kabağını da çalabilirim. Bal kabağınla uğraş sen. Ne bakıyorsun bana? Hayır, bal kabağı. <laughs> Bal kabağına döndü birden. Bakmazsın değil mi bana öyle şeyleri yaparken? Bal kabağını oynattım ben oradaki. O bal kabağına neden bakmasın? Bunu da hareket ettiririm. Vallahi bunu da hareket ettiririm ama. Bak bak. Bak bana. Üf, ne bakıyorsun başka bir şeyle uğraşırken başka bir şeye ya. Bak şurada bir tane bal kabağı var. Bal kabağına bak. Bir de şeye bakıyor. Bir başka bir şeye bakıyor, bir başka bir şeye bakıyor. Bir bana bakıyor, bir başka bir şeye bakıyor. Ya da bir başka bir şeye, bir başka bir şeye. Çiçeğe baksana ilk. Çiçeğe bak ilk. Ben bunu tutarım şimdi. <laughs> Şimdi buna bakıyor. Şimdi buna bakıyor vallahi. Şimdi buna bakıyor. Şimdi buna bakacak. Şimdi buna bakıyor. Sinirim bozuldu. Bakın. Tuttum buna. Şimdi sen neye bakıyorsun? Bunun termosu mu? <laughs> Bak çiçeğe bakıyor, şimdi de bal kabağına bakacak. Şuna bakıyor, buna bakıyor. Tamam. Bunu çeksem. Tamam mı? Bunu çektim. Orada bir delik var. Gördüğüm gibi. Herhalde doğru görüyorumdur. Herhalde. Bir açtım. Çekil. <laughs> Ne yapıyorsun yahu? Tamam. Şimdi şu bal kabağını alsam, alsam başka bir şey mi döneceksin? Bal kabağı mıdır? Şimdi bal kabağına.
Ve ona bir buna bakıyor. Tamam. Tamamdır. Arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, bu kaz oyununun üçüncü bölümünün gelmesini istiyorsanız bol bol like atın. O zaman hepinize bay bay.